Göktürkler. dördüncü yüzyıl ortalarında Köktürklerin başında bulunan Bumin Kağan, Avarlara karşı başlattığı bağımsızlık mücadelesini kazanarak beş yüz elli iki yılında Köktürk Devleti'ni kurdu. Merkezi Ötüken olan Köktürk Devleti, Türk adını taşıyan ilk devlet olarak tarihe geçti. Bumin Kağan, devletini kurduktan sonra Büyük Kağan olarak ülkenin doğu kısmını yönetirken batı bölgesinin yönetimini Yabgu unvanını taşıyan kardeşi İstemi'ye bıraktı. Bumin Kağan'ın ölümünün ardından yerine oğlu Kolo Kağan geçti. Onun beş yüz elli üç yılında ölmesi üzerine diğer oğlu Mukan Kağan Köktürk Kağan'ı oldu. Mukan Kağan Avar devletine kesin olarak son verdi. Doğuda Kitanları, kuzeyde ise Kırgızları Köktürk devletine bağladı ve Çin'i baskı altına aldı. Mukan Kağan doğuda bu başarıları kazanırken amcası İstemi Yabgu batıda Hazar Denizi'ne kadar uzanan bölgeyi ve buradan geçen İpek yolunu denetim altına aldı. Köktürkler İpek Yolu mücadelesi sırasında bir başka Türk devleti olan Akhunlar ile karşı karşıya geldi. Bu mücadele sırasında İstemi Yabgu İran'daki Sasani Devleti ile anlaşarak beş yüz elli yedi yılında Akhun Devleti'ne son verdi. Köktürk hükümdarı Mukan Kağan'ın beş yüz yetmiş iki yılında ölümü ve yerine Taspar Kağan geçti. Onun ölümünden sonra başlayan iç karışıklıklar nedeniyle Köktürkler beş yüz seksen iki yılında Doğu Köktürk Devleti ile Batı Köktürk Devleti olmak üzere ikiye ayrıldı. Doğu Köktürk Devleti, Keli Kağan'ın altı yüz otuz yılında Çin'e düzenlediği bir sefer sırasında esir düşmesi üzerine bağımsızlığını kaybetti. İç ayaklanmalarla sarsılan Batı Köktürk Devleti de altı yüz elli dokuz yılında Çin hakimiyetine girdi. İkinci Köktürk Devleti. Köktürkler Çin hakimiyetinde kaldıkları yıllarda milli benliklerini ve bağımsız duygularını kaybetmediler. Köktürkler Kurşat ve arkadaşlarını esaretten kurtulmak amacıyla başlattığı bağımsızlık mücadelesinde başarılı olamadılar. altı yüz seksen iki yılında ise Kutluk Kağan öncülüğünde birleşerek Çin hakimiyetinden kurtuldular ve Kutlu Vatan saydıkları Ötüken'de Köktürk Devleti'ni yeniden kurdular. Kutluk kendisini Kağan ilan ederek devleti derleyip toparlayan anlamına gelen İlteriş unvanını aldı. Bağımsızlığın kazanılmasında önemli rol oynayan Tonyukuk'u ise vezir tayin etti. Kutluk Kağan devletini güçlendirmek için Çin üzerine kırk altı sefer düzenledi. Oğuzları, Kırgızları ve Türgişleri hakimiyeti altına alarak Köktürk Devleti'ni eski gücüne kavuşturdu. Onun altı yüz doksan iki yılında ölümünden sonra yerine kardeşi Kapgan Kağan geçti. Kutluk Kağan gibi Kapgan Kağan da Çin'i baskı altında tutma siyasetini sürdürdü. Çin'de dağınık halde yaşayan Türk boylarını Köktürk çatısı altında toplamak isteyen Kapgan Kağan bu amaçla Çinliler üzerine seferler düzenledi. İşgal altındaki Köktürk topraklarını yeniden ülkesine katarak Türk siyasi birliğini yeniden sağladı.
Kapgan Kağan yedi yüz on altı yılında ölünce Köktürklerin başına oğlu İnal Kağan geçti. İnal Kağan devlet yönetiminde başarılı olamadı. Bunun üzerine Kutluk Kağan'ın oğlu Kültigin tarafından tahttan indirildi. Kültigin ağabeyi Bilge'yi Kağan yaparken kendisi de ordu komutanlığı görevini üstlendi. Bilge Kağan ilk iş olarak ülkesinde çıkan iç ayaklanmaları bastırdı. Daha sonra da Çin üzerine düzenlediği seferlerle güçlenip devleti otoritesini sağlamlaştırdı. Köktürk Devleti Bilge Kağan'ın yedi yüz otuz dört yılında ölümünden sonra başlayan taht kavgaları nedeniyle iç karışıklıklar içine düştü. yedi yüz kırk iki yılında da Karluklar, Uygurlar ve Basmilerin ortak saldırısı sonucunda dağılarak bağımsızlığını kaybetti. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.